Merhabalar. Bugün Ankara Gölbaşı'ndayız. Sistemimiz 33 kW, altyapısı 50 kW'dır. Sistemimizin içerisinde 48 adet 625 Watt gün ışığı paneli half cut, 33 kW'lık lityum akülerimiz, 3 adet hibrit MPPT inverter'ımız, 1 adet akıllı panomuz, 1 adet AC ve DC sigortaları, kaçak akım rölesi, 012 anahtarı, soğutucu fanı, 1 adet 20 metre siyah, 20 metre kırmızı solar kablo bulunmaktadır. Sistemimizin günlük kullanımı: 1 adet buzdolabı, 1 adet difriz, 1 adet çamaşır makinesi, 1 adet bulaşık makinesi, 50 adet led lambalar, 1 adet elektrikli ocak, 1 adet havuz ısıtması, 1 adet havuz filtresi, 1 adet de kombimiz bulunmaktadır. Yani bir evde bulunan tüm ev eşyalarını çalıştıracak güce sahiptir. Müşterimiz bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.